Merhabalar arkadaşlar, yeni satış videoma hoş geldiniz. Bakar mısınız arkadaşlar, aglonemalar o kadar güzel ki yapraklarının renklerini görüyorsunuz. Ee, sadece iki tane bulabildim. Bu şekilde satışta olacaklar. Hemen yan tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Burada da bakın hostes çiçeği dediğimiz e, bitkiler var. Üç renk olarak gerçekten renkleri muhteşem. Salonlarda, orta sehpa üstlerinde rahatlıkla bakabileceğiniz bitkilerdir. E, begonyalar gibi büyüyen bitkilerdir. E, renkleriyle zaten çok göz alıcı görünüyorlar. E, ve fiyatları da çok uygun arkadaşlar. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Burada da arkadaşlar nergislerimiz var. Mis gibi kokularıyla ve bakar mısınız saksıların çokluğuna, şöyle bakın arkadaşlar. O kadar güzeller ki tek kök değil ve fiyatları da gerçekten çok makul olarak satışta olacaklar. Ee, ve daha önceki haftalarda getirmiştim biliyorsunuz. Bakın şöyle sümbül soğanlarım var. üç tane cevizden büyük soğanımız. Şöyle pembesi ve beyazı mevcut şu anda. Yine daha önceki haftalarda satmış olduğum e, zambak soğanlarım var arkadaşlar. Videonun üzerine çiçekli fotoğrafını koyacağım. Pembe çiçekli, çok güzel ve kocaman kocaman yumruğumdan büyük iri soğanlarıyla görüyorsunuz. Ee, hemen yan tarafa geçtik arkadaşlar. Burada da sarı yılbaşılarımız var. Yılbaşıların renkleri gerçekten çok güzel. Sarı her zaman gelmiyor biliyorsunuz. Yine bunların da fiyatları gerçekten çok ucuz olacak. Yine her zamanki gibi çarşamba, perşembe saat yirmide Instagram'da canlı yayındayız. Bi Dünya Kaktüs arkadaşlar Instagram adresim. Ve yine e, X X Large melolarım her zamanki gibi aynı fiyattan satışta olacaklar arkadaşlar. Ve burada da son bir adet Madagaskar e, Yaseminim e, satışta arkadaşlar. Yoğun kokulu çok güzel bir türdür. Ve dostlar bakar mısınız ne buldum? Klivyalarımız. Klivyalar gerçekten çok güzel türlerdir. Ve bunlar kocaman kocaman saksılarda ve piyasanın çok çok altında diyebilirim. Klivya seviyorsanız bu yayını kaçırmayın diyebilirim. Ve hemen şöyle üst taraftan başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle sarı üç tane e, aşılı kaktüsüm kaldı. Hemen yanında bakın sulcarabutiyalarım ve Echinopsis'in viridiflorusları, yeşil çiçekli muhteşem bir kaktüstür biliyorsunuz. Bunları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Ferokaktüsümüz var bir tane çömlek saksıda, kocaman kıpkırmızı dikenleriyle göz dolduran bir tür. Hemen yanında Sansevieria'nın farklı türleri var arkadaşlar. Fiyatları iki yüze de var, üç yüze de, dört yüze de, beş yüze de, türüne göre fiyatları değişiklik gösteriyor. Ve hemen yanında pembe ve beyaz e, yılbaşı kaktüslerim var. Fiyatlarını biliyorsunuz yüz liradan satıyorum. Yani bu senenin e, en ucuz yılbaşıları diyebilirim. Ve hemen buraya geldik. Burada da silver dolarlarım var arkadaşlar. Biliyorsunuz çok değerli bir türdür ve piyasada bulabilmek gerçekten çok zor bir iş. Sarı çiçekler açan muhteşem bir türdür.
Ve burada da arkadaşlar bakın taş kaktüslerim var. Her sıradaki taş kaktüsler, litopslar farklı renkte. Görüyorsunuz yeşili var. Şu arkadakiler daha kahverengimsi olanlar. Bunlar da fiyatını görüyorsunuz zaten gayet uygun olarak satışta. Hemen arka tarafa geçiyorum. Orada da arkadaşlar lobiyalar, obesalar, dikaktüsün bikolorları, onlar da çok az sayıda satışta. Yine burada ferolarımız, stenokaktüslerimiz, teprolar bu şekilde satışta olacaklar. Ve hemen yan tarafa geçtik arkadaşlar. Burada da burada da e, mix olarak gelen türlerim var arkadaşlar. Bunları iki yüz elli liraya düşürdüm. Bakın on ikilik saksıda formları muhteşem. Bu boyda bu kaktüsleri bu fiyata bulmak gerçekten muhteşem. Ve hemen şurada polaskiyalarım var. Polaskiyalar biliyorsunuz gerçekten güzel türlerdir ve muhteşemlerdir. Hemen yan tarafında da Madagaskar palmiyelerim var. Ve bunlar arkadaşlar daha önceki yayınlarda da göstermiştim. Bakar mısınız, dipleri yavru dolu. Muhteşem boyda ve muhteşem fiyata satıştalar. Ve hemen şöyle ön tarafa geçiyorum. Burada da dede kaktüslerim arkadaşlar. Üç farklı dedem var. Bakın şu dede daha böyle yumuşak dikenli bir dede. Şuradaki çok daha güzel bir dede. Ve burada da on ikilik saksıda dedeler var ve fiyatına bakın arkadaşlar. Saksı boylarına göre hepsi de çok çok uygun. Bu kısımda da şöyle kristatlarım var. E, kristatlarımdan şundan üç tane var. Şundan tek kaldı dostlar. Evet arkadaşlar, bunlar da biliyorsunuz pembe büyük çiçekli kaktüslerimiz. Daha önceki haftalarda bunlardan mixin içinde gelmişti ve birçok arkadaşımız alamamıştı. Ben de böyle getirdim arkadaşlar. on üç santimlik saksıda dev boy. Almak isterseniz yayınıma bekliyorum. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Burada da Hakushu morular var arkadaşlar. Bunlar da e, Echinopsis'in en değerli türlerinden bir tanesi. E, yine on üçlük saksılarda dev boy. Hemen yan tarafa geçtim. Şöyle NATO kaktüsün yeşilinden arkadaşlar son bir adet olarak satışta. Ve hemen yana geçtiğimde yine NATO kaktüsün sarıları bakın böyle on üç santimlik saksılarda dev boy olarak satışta. Ve hemen şöyle geldim buraya, Echinopsis gentry arkadaşlar, açık pembe çiçekli muhteşem bir türdür ve görüyorsunuz formları gerçekten harika. Hemen şöyle yan tarafa geçir, getiriyorum sizi. Burada da mix kaktüslerimizden ferolarımız var. Ee, on üç santimlik saksıda çok güzeller. Bir tane de arkada sarımız kaldı. Sarı kızımız, o da çok güzel görünüyor. Fiyatını da görüyorsunuz. Ve burada da Fero'nun mixleri var. dört farklı çeşit olarak fiyatları gerçekten çok ekonomik.
Evet dostlar, bakın burada da Echeverya'nın Orion'ları var. Kışın en güzel renklenen türlerindendir. Tamamen kırmızı sukulent seviyorsanız bu türü kaçırmayın derim. Ee, hemen yan tarafa geldiğimde Fukuryo'nun hakujuları var. Bunlardan da çok az sayıda kaldı. Tükenmek üzere, almak istiyorsanız kaçırmayın diyebilirim. Meloformis variegatalarımız arkadaşlar altı buçuk saksıda ve dört yüz lira. Öyle bin lira iki bin lira değil. Çok çok uygun bir şekilde evinize kadar gönderiyoruz. Hemen burada bakın Walking kalançolarım var. Çok e, güzeller. Fiyatlarını da şöyle göstereyim arkadaşlar. Piyasanın en uygunu diyebilirim. iki yüz yirmi liradan satıştalar. Şöyle Crassula e, Garnet Lotus'larım var. Onlar da muhteşem mosmor olan türlerden. E, yan tarafında hemen bakır kaşık e, sukulentlerimiz var. E, ve yine burada kristatlarımız, yine şurada deniz yıldızı dediğimiz kristat kaktüslerimiz mevcut. E, Tacitus bellus sevenler için az sayıda elimde kaldı arkadaşlar. E, bunlar yerli türler olduğu için fiyatları da gerçekten çok ekonomik. Şöyle Matillo Geometrizans'ın kristatları arkadaşlar on buçukluk saksıda gayet uygun bir şekilde satışta. Ve hemen şöyle yana geçiyorum. Bunlar da arkadaşlar indirime girdi şu anda üç yüz liradan satışta. Bakın şöyle on dörtlük saksılarda şu iki tür gayet uygunlar. Ve hemen arkaya geçiyorum. Ee, Cereus Forbesi Sprellisler arkadaşlar. İsterseniz büyük boylu, isterseniz küçük boylu. Fiyatları tabii ki boylarına göre e, farklılık gösteriyor. Ama gerçekten güzel türler. Ve yine Rex begonyalarımız buradalar. Ve hemen şöyle yan tarafa geçtik arkadaşlar. Burada da sütun kaktüslerimiz, e, yine farklı kaktüslerimiz, geneli bunların mix ama mixlerde de indirim var arkadaşlar. iki yüz elli liraya veriyorum on ikilik saksıdaki mixleri. Gayet uygunlar. Yine şunlar bakın üç yüz altmış lira arkadaşlar. Hatta bunları ben üç yüz elliye indirdim. üç yüz altmış da değil, bunlar değişecek. Bu şekilde şöyle bakın göstereyim. Yine en arkada on yedilik saksıda muhteşem kaktüslerim mevcut. Hepsi canlı yayında satışta olacaklar. Görüyorsunuz fiyatlarımız uygun çünkü buradaki saksıdaki bitkiler on ikilik, on üçlük, on dörtlük. Görüyorsunuz bakın fiyat etiketlerinde özellikle saksı boylarını yazmaya çalışıyorum ki ne kadar büyük olduklarını anlamanız adına. Şöyle şu arkada iki tane bakın dev boyda şeyim var. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Echinopsis'in Grasoni'leri çok güzeller. Bunlar da satışta olacak. Hemen şöyle ön tarafa geçtiğimde ön tarafta da farklı kaktüslerim olduğunu görüyorsunuz. Melolarımız, ondan sonra dikaktüslerimiz ve hemen alta geçiyorum arkadaşlar. Burada da Kalanço'nun gollumları, fantastikleri, yine burada bakın e, atlas türlerim var. Yine Maltese glosslar var kalançonun. Ve arkadaşlar bu kalançolarımı sadece iki yüz elli liraya veriyorum. Bakar mısınız? O kadar büyükler ve o kadar dev boydalar ki. Ve son olarak sizlere göstereceğim. Şöyle nata kaktüslerim var. Bunlar sekiz buçukluk saksıda üçerli dörderli olarak satıştalar. Ve hemen yan tarafa geldiğimde Opuntia'nın kristatlarıyla karşılaşıyorsunuz. Bunlar da satışta olacak. Arkadaşlar şimdi <laughs> size bir şey söyleyeceğim. Ee, bazen görüntülerle ses uyum sağlamamış olabilir. Çünkü geçen haftadan beri sağ kolumda bir problem var. Sağ kolumu kullanamıyorum. O yüzden kızım yardım etti videoyu çekmeye. Ee, ve bu hafta canlı yayında da yine kızım yardımcı olacak. Ee, sizler de e, yayında bana destek olursanız çok sevinirim. E, kızımla beraber e, bu haftaki yayını yürütmeye çalışacağız. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir beğeni, bir yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Hala kanalıma e, abone olmadıysanız abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Çarşamba günü ve Perşembe günü saat yirmide e, Instagram adresimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.